altmış yedinci Bölüm. Hicret yolculuğu noktalanırken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i taşıyan deve mutlaka bir meleğin, büyük ihtimalle Cibril-i Emin'in idaresi altında yürüyordu. Gelip çöktüğü yerse kainatın sahibi tarafından Mescid-i Nebevi olarak seçilip tayin edilmişti. Yüce Mevla, Peygamberler imamının burada kendisine ibadet etmesini, mübarek vücudunun burada bulunmasını takdir buyurmuştu. Peygamber Efendimiz bir gün Medine'nin ileri gelenlerine devenin çökmüş olduğu arsayı gösterdi. Mescit yapmak üzere satın almak istediğini bildirdi. Muaz bin Afra, "Burası benim himayemde bulunan Sehl ve Süheyl adında iki yetim çocuğa aittir. Ben onların gönlünü alır, burasını Allah rızası için bağışlarım," dedi. Bu teklif kabul edilmedi. Medinelilerin, hatta arsa sahibi çocukların pek samimi teklifleri geri çevrildi. Efendimiz çocuklara arsanın değeri olan parayı Hazreti Ebubekir'den ödünç alarak verdi. Böylece Resul-i Ekrem Efendimiz kendi hürmetine yaratılan dünyadan bir mescit yapılacak kadar kısmını yine kendi parasıyla almış oluyordu. Muaz'ın ve arkadaşlarının yaptıkları teklifler maddi sahada geri çevrilmişti. Ancak iş burada bitmiyordu. Bundan sonra kalplerin esrarına vakıf olan Yüce Mevla'ya ait olan yönüyle ele alınacak, maneviyat alemindeki muamele ona göre görülecekti. Allah Teala bu teklifi yapanların maksatlarını, gayelerini biliyordu. Arsayı bizim hediyemiz olarak kabul et diyenler, bu sözleri dil ucuyla mı, gönülden mi söylemişlerdi? İşte teklifler Yüce Divan'da bu yönüyle ele alınacak, bu yönüyle değerlendirilecekti. Mescidin yapılacağı arsada bulunan birkaç hurma ağacı kökünden kesildi. Daha evvelce oraya gömülmüş bulunan bir iki müşrikin kabri açıldı, kemikleri toplanıp başka bir yere gömüldü. Toprak tesviye edildi. Bir taraftan da kerpiç kesilip hazırlık yapılmaktaydı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Medine'yi şereflendirdiği ilk günlerde Müslüman olanlardan biri de Ümmü Süleym Hanım'dı. Kocası Malik İslam dinini kabul etmedi. On yaşlarına henüz basmış bir çocukları vardı. Enes diyorlardı ona. Ümmü Süleym bir tane Enes'inin de bu yeni dine girmesini, gerçek manasıyla bir adam olarak yetişmesini arzu ediyordu. Bu sebeple ona şehadet kelimelerini söyletmeye, Allah'ın birliğine, Mekke'den gelen büyük muhacirin Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna inandırmaya çalışıyordu. Kocası Malik bu durumdan hoşnut değildi. Zaten Ümmü Süleym'in Müslüman olmasını hoş karşılamamış, sinirlenmişti. Bu defa küçük yavruyu da aynı yola yöneltmeye çalıştığını görünce dayanamadı. "Benim oğlumun inancını bozma," dedi. "Ben onun inancını bozmuş değilim." Karı koca arasında böyle çıkan anlaşmazlık münakaşaya dönüştü. Bir müddet süren ileri geri laflardan sonra Malik evden çıktı ve gitti. Aksi tesadüf onu bir düşmanıyla karşılaştırdı. Çıkan kavga büyüdü. Bir müddet sonra çekilen silahlar Malik'in cansız yere serilmesine sebep oldu. Enes öksüz, Ümmü Süleym dul kalmıştı. Fakat Ümmü Süleym, İslam dinini kabul etmemekte ısrarlı görünen Malik'in ölümüne fazla üzülmedi. En azından dininin emirlerini rahatça yerine getirecek, bu konuda kendisine karışan bulunmayacaktı. Bu arada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz evlatlığı Zeyd'i Ebu Rafi adında bir Medineli ile birlikte yola çıkardı. Mekke'ye gidecekler ve orada kalan aile efradını alıp getireceklerdi. Abdullah bin Selam, Mekke'den gelen değerli misafiri bir defa görmüş, dinlemiş. Kalbinde bir genişlik ve ferahlık hisseder olmuştu. Bir müddet bekledi ve düşündü. Geçen günler onu gördüğü zata adım adım yaklaştırıyordu. İşi hep yarına bırakmak doğru değildi. Hele böyle önemli bir konunun ihmal edilmesi iyilik getirmezdi. Babasının ve dedesinin kapısını çalıp "Haydi yolculuk var" diyen ecel bir gün gelir de o zaman eyvah denilirse kabahat sadece kendisine ait olurdu. Kesin kararını vermek için bir daha gidip görüşmeyesin ey İbn-i Selam dedi ve düşünceli adımlarla ilerledi.
Çoktandır son bir peygamberin gelmesi bekleniyordu. Bu şehre göç edeceğine varıncaya kadar pek çok özellikleriyle bu peygamber Tevrat'ta tanıtılmıştı. Onu ilk geldiği gün kalabalık arasında görmüş, kalbinde bu adam yalancı olamaz şeklinde bir kanaat belirmişti. İkinci bir defa gördüğü ve sözlerini dinlediği zaman vardığı netice yine aynıydı. Yahudilerin bu işe karşı çıkacaklarını biliyordu. Kendilerinden olmayan bir peygambere inanmayı hatırlarından bile geçirmiyorlardı. Yıllarca evvel kendilerine Tevrat okutan babası Selam'ın bu gelecek peygamber Harun evladından olursa inanır ve desteklerim, değilse reddederim dediğini hala hatırlıyordu. İhtimal ki babası bu sözü oğluna yarın takip etmesi lazım gelen yolu öğretmek için söylemişti. Artık babası hayatta değildi. Olsa bile iman etmediğini ta o zaman belli etmişti. Ama bu gelen gerçekten peygamberse ona iman etmenin getireceği fayda neydi? Yıllar yılı Tevrat okumuştu. Eğer bu okuma ona inat ve inkar kazandıracak, bile bile hakka karşı çıkmayı öğretecekse, Tevrat'ı okumayan cahillerden daha cahil sayılmaz mıydı? Hiçbir aptal kendini bile bile ateşe atandan daha aptal olamazdı. İşi kısa yoldan halletmekte fayda vardı. Yahudilerin baskısı altında kalırsa bu önemli meseleyi belki halledemezdi. Hesap gününde Cenab-ı Mevla'ya, Yahudilerin sözünden çıkamadım, bu sebeple iman edemedim demenin fayda vermeyeceğini adı gibi biliyordu. Şayet bu gelen peygamber değilse o zaman mesele kendiliğinden halledilmiş olacaktı. Abdullah bin Selam bu düşüncelerin eşliğinde Eba Eyyub'un kapısına kadar gelmiş bulunuyordu. "Misafirimizle görüşmek istiyorum," dedi. Nebi Ekrem aleyhisselam haber verildi ve içeri alındı. Hal hatır soruldu. Daha sonra Abdullah bin Selam asıl maksadına geçti. "Ya Muhammed, sen peygamberlik iddiasıyla ortaya çıkmış bulunuyorsun. Birkaç sual sormama izin verir misin?" dedi. "Canının istediğini sor." Kıyamet alametlerinin ilki nedir? İnsanları doğudan batıya süren bir ateştir. Cennete girenlerin ilk defa yiyecekleri yemek nedir? Balık ciğerinin sarkmış olan kısmıdır. Çocuk neden babaya, neden anaya çeker? Erkeğin suyu kadınınkinin önüne geçer, üstün gelirse çocuk babaya çeker. Kadının suyu erkeğinkinin önüne geçer, üstün gelirse çocuk anaya çeker.
İbn-i Selam'a göre üç sualde doğru cevaplandırılmıştı. Abdullah soruları artırabilirdi. Çünkü son peygamber hakkında daha birçok şey biliyordu. Fakat adam olana bu kadar yeterdi. Dördüncü bir soruyu sormadı. Ben şehadet ederim ki ey Muhammed sen Allah'ın Resulüsün dedi. Resulullah Efendimizin yüzünde memnunluk izleri belirdi. Daha Medine'de yorgunluğun çıkmadığı söylenebilirdi. Halbuki Tevrat'ı defalarca devretmiş bir Yahudi bilgini kendi isteğiyle gelmiş, kendi arzusuyla iman etmişti. Abdullah evine vardı. Size gizli ve önemli bir haberim var dedi. Nedir? Hayatımın en önemli ve en mutlu kararını vermiş bulunuyorum. Bizi meraklandırıyorsun. Evet, merak etmeye değer. Çünkü Allah'ın en son peygamberiyle tanıştım ve onun dinine girdim. Halası Halide söze karıştı. Ciddi mi söylüyorsun yeğenim? Elbet ciddi söylüyorum. Peki nasıl olur da Musa'nın dinini terk edersin? Allah'ın gazabından korkmuyor musun? Ben Musa peygamberin dinini terk etmiş değilim halacığım. Onun emrini ve ümmetine yaptığı vasiyeti yerine getirdim. Bu gelen peygamber Musa aleyhisselam tarafından en son olarak geleceği müjdelenen peygamberdir. Ona iman etmek bizim vazifemizdir. Eğer iman etmezsek hem Tevrat'ın hükmünü çiğnemiş hem de Musa peygamberin vasiyetini yabana atmış oluruz. Peki iyice araştırdın mı? Yanılmış olmayaydın. Araştırdım halacığım. Hem araştırdım hem de onu görür görmez eski bir arkadaşımı tanır gibi tanıdım. Söz daha fazla uzamadı. O akşam yemeğine Abdullah'ın evinde olanların her biri yeni dine girmiş, İslamiyet'i kabul etmiş olarak oturdular. Abdullah bin Selam o gece bir rüya gördü. Tarif edilemeyecek derecede geniş ve güzel bir bahçeydi. Bu bahçenin ortasında da bulutları delercesine yükselen bir direk göze çarpmaktaydı. Kendisi bu direğin dibindeydi. Bir ses duydu. Haydi bu direğe çık diyen bir ses. Ben buna çıkamam ki. Bu arada bir yardımcı çıktı ortaya. Abdullah'ın elbisesinden tuttu ve kaldırmaya başladı. Artık rahatlıkla tırmanıyordu. Çıktı çıktı ve nihayet tepeye ulaştı. Tepede bulunan kulpa yapıştı. Artık kendini emniyete almıştı. Bu defa aynı ses ona, "Bu kulpa sıkı sıkıya tutun" dedi.
Uyandığı zaman kalbinde bir rahatlık, bir huzur hissediyordu. Ya Resulallah, bu gece bir rüya gördüm ve Abdullah gördüğü rüyayı olduğu gibi anlattı. Efendimiz onu gülümseyerek dinliyorlardı. Sözlerini bitirdiği zaman Peygamberler imamı rüyayı açıkladı. Bahçe İslam dinidir. O direk İslam'ın direğidir. Yapıştığın kulp da en sağlam kulptur. Sen artık ölünceye kadar İslam dini üzere kalacaksın. Dün verilen önemli kararın doğru ve yerinde bir karar olduğu mana aleminde de böylece tasdik edilmiş oluyordu. Huzur ve sükunetle dolmuştu içi. İlminin faydasını İbn Selam böyle görmüştü. O günlerde indirilen bir ayette, küfredenler sen peygamber değilsin diyorlar. De ki, sizinle benim aramdaki davanın haline Allah Teala kafidir. Bir de kitaba dair ilmi olan buyurulmuştu. Bu ayetteki kitaba dair ilmi olandan maksadın Abdullah bin Selam ve benzerleri olduğunda şüphe yoktu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekke'yi terk edeli beri elleri yüreklerinde bulunan ve babalarından doğru dürüst bir haber alamayan iki kız kardeş bir gece hafif hafif tıkırdayan kapıya kulak kabarttılar. Sanki komşularının duymasını istemeyen biri vuruyordu kapıya. Birden heyecan bastı ikisini de. Gecenin bu saatinde kim gelebilirdi? Birbirlerine baktılar. Sonra kapıya yaklaştılar. "Kim o?" dediler. "Benim Zeyd." Hafif perdeden söylenen bu iki kelime iki kardeşin korkularını bir anda sildi. İçlerini bir sevinç, apayrı bir heyecan doldurdu. Sesin sahibini tanımışlardı. Beklemeden kapıyı açtılar. "Nasılsın Ümmü Gülsüm? Sen nasılsın Fatıma?" "İyiyiz ey Zeyd. Ya sen nasılsın? Babamdan ne haber?" Zeyd Resulullah Efendimizin selamlarını tebliğ etti. Kendilerini Medine'ye götürmek üzere geldiğini anlattı. Nihayet iyi haberler gelmiş. Gönüllere su serpilmişti. Hazırlık uzun sürmedi. Ümmü Gülsüm, Fatıma, Peygamber Efendimizin hanımı Sevde, dadısı ve Zeyd'in hanımı Ümmü Eymen, oğlu Üsame hazırlandı ve yola çıkıldı. Diğer taraftan Ebu Bekir'in oğlu Abdullah da annesi ve kardeşi Ayşe ile birlikte Medine'ye doğru yola çıktı.
Efendimiz Medine'ye geleli bir ay kadar olmuştu. Bir gün Kuba köyünde tanıştığı birkaç Müslümanı karşısında gördüğü zaman sevinemedi. Çünkü gelenlerin yüzleri kedere bürünmüştü. Gözlerinde acı ve ızdırap okunuyordu. Dostunu gören sevinirdi. Ama dostunu kederli görenin sevinmesi, memnun olması düşünülemezdi. Selam olsun sana ey Allah'ın peygamberi. Sizlere de selam olsun ey Kuba köyünün müminleri. Acı haberle geldik ya Nebi Allah. Külsüm bin Hıdım vefat etti. Gerçekten acı bir haberdi. Bu haberin üzüntüsü Resulullah Aleyhisselam'ı sarıverdi. Külsüm, Kuba'dayken evinde misafir olarak kaldığı adamdı. Arkadaşlarını yanına alarak hemen yola çıktı. Külsüm ömrünü putperestlikle geçirmiş. Saçlarını put önünde secde ede ede artmıştı. Ama hayatının son yılında Mekke tarafından esen tatlı bir rüzgar ona yepyeni bir hayat ve ruh kazandırmış, yepyeni bir yaşayışı yöneltmişti. Bu rüzgar onun gözlerini açmış. Düne kadar önünde baş koyduğu, ibadet ettiği putların birer ilah olmadığını, birer taş, birer ağaç kütüğü olduklarını fark ettirmişti. Son yıl pişmanlık yılı oldu. Kendini bildi bileli geçen günlerin zararla, ziyanla geçtiğini ancak şehadet kelimelerini söylediği anda Mekke'den esen tatlı rüzgarın kokusunu ciğerlerine sindirdikten sonra anladı. Aklını kullanabilen insanlar gibi yaşamadığını, kendini yaratan Rabbini düşünmeden bir ömür tükettiğini kabul etti. O güne kadar ilah diye bildiği putlara hakaret nazarıyla bakmayınca rahat edemedi, kırıp parçalamayınca huzur bulamadı. Ölüm gününün gitgide yaklaşmakta olduğu düşüncesi onu gözlerinden akan yaşlarla Rabbinin ulu dergahına götürdü. Pek çok kimsenin horul horul uyuduğu saatlerde mağfiret niyazlarıyla inlediği durdu. Hanedan bir zattı. Misafir ikramdan hoşlanan, yolculara yardım ettikçe huzur bulan bir tabiata sahipti. Bir gün alemlerin sultanı, Peygamberler İmamı Efendisini evinde misafir edebileceğini hayalinden bile geçirmiş değildi. Fakat kader bu yolda tecelli etmiş. Dünyanın ve ahiretin tek efendisi kapısının önüne kadar gelivermişti. Yaklaşık iki hafta müddetle bu ev, Resulullah'ın nefesleriyle, mübarek varlığıyla yeniden inşa edilmiş, kainatın kalbi bu evde atmıştı.
Külsum, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i bir cuma günü evinden Medine'ye uğurlarken hayatının son ayı içinde bulunduğunu bilmiyordu. Kendisi alemlerin sultanını selamet yurdu Medine'ye nasıl uğurladıysa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onu yine bir selamet yurduna, ebedi huzur ve sükun alemine meleklerin eşliği ve yoldaşlığıyla öylece uğurluyordu. O, Allah'ın Resulünü kendi imkanları içinde ağırlamış, ikram etmişti. Yüce Mevla da Resulüne ikramda bulunmasını yine kendi şanına layık şekilde ikramla ağırlayacak, umduğunun çok çok ötesinde itibar edecekti. Yüce Mevla, Resulünü en çok muhtaç olduğu bir anında misafir eden, ikram eden insanı unutur, mükafatsız bırakır mıydı? Böyle bir şeyin düşünülmesi bile doğru değildir. Bununla beraber Resulullah Efendimiz Külsum'u özel bir emanet olarak ahiret alemine yolcu ettiğini Mevlasına arz ediyor. Rahmetiyle, mağfiretiyle, lütfuyla ve keremiyle muamele buyurmasını niyaz ediyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir ay önce kendi elleriyle yaptığı ve Kuba köyünün aziz sakinlerine hediye ettiği mescitte Rabbinin huzuruna durdu. Ashabına namaz kıldırdı. Tertemiz eller, tertemiz gönüller taşımıştı bu mescidin taşını toprağını. Bu mescidin temelinde sadece Allah'ın kulluk duygusu yatıyor. Erişilmez derecede bir saygı ve sevgi bu mübarek binanın temellerine yerleşmiş bulunuyordu. Külsüm'ü görünüşte kara toprağa ama hakikatte cennet bahçelerinden bir bahçeye kendi elleriyle yatıran Resul-i Kibriya mahzun bir gönülle Kuba'yı terk etti. Kısa bir zaman için tanışılmış fakat ebediyete kadar unutulmayacak bir hatırayla ayrılmıştı. Külsüm, ceza ve hesap gününde Resulullah Aleyhisselam'ın huzurunda Kuba'daki ev sahibi olarak değerli yerini alacaktı. Aydınlığa Doğru programımızın altmış yedinci bölümünü dinlediniz.